Merhabalar ve hoş geldiniz. Bugün bu videoda yapacağımız şey teori çevirisinden çok öte. Bugün Oda'ya meydan okuyacağız. Oldukça doyurucu bir video olacağından eminim ve kesinlikle bir solukta bitireceksiniz bu videoyu. Artık çerçeveye uzaktan bakmanın vakti geldi. Bu yüzden video tam dört bölümden oluşacak. Tabii ki bu bölümlere giriş yapmadan önce ufak tefek bilgilerden bahsetmekte fayda var ki yapılan varsayımlar mantıklı olsun. İlk konumuz şeytan meyveleri. Şeytan meyveleri hakkındaki ilk bilgi bize Shanks tarafından verildi. Daha doğrusu yüzme konusunda lanetlenmek dışındaki ilk bilgiler. Shanks, Buggy ile olan geçmişinde şeytan meyvelerinin aslında deniz iblisinin vücut bulmuş halleri olduğunu söylemişti. Şimdilik bu bilgiyi aklımızda tutalım ve devam edelim. İleride tekrardan hatırlayacağız. sekiz yüz yirmi birinci sayıda gördük ki Zunisha'yı duyan yegane kişi sadece Luffy değil. Momonosuke de aynı şekilde Zunisha'nın sesini duyma yetisine sahip. sekiz yüz yirmi birinci sayıyı ilk okuduğunuzda asıl gerçeği göremeyebilirsiniz ama bu sayı gerçekten bir devrim niteliğinde. Gelin ve size tavşan deliğinin ne kadar derin olduğunu göstereyim. Bölüm bir. Sesin Hükümcüleri. Her şeyin sesini duyma yeteneği belki de One Piece'in en büyük gizemi. Yeterince açıklanmadığı konusunda hemfikiriz. Bu yeteneğin nereden geldiği ve neden var olduğu konusunda bir fikrimiz dahi yok. Ne zaman bu yetenekle alakalı yeni bir şey öğrensek daha büyük bir sorunla karşılaşıyorduk. Ta ki şu ana dek. Her şeyden önce sekiz yüz yirmi birinci sayıda çok yeni bir şey öğrendik. Bu yeteneğin farklı türleri var. Sadece sesi duyanlar değil, buna hükmedebilenler var. Momonosuke, hükümdarlar olarak nitelendirdiğim bir grubun içerisinde. Bu gruba Oden, Luffy ve en önemlisi Roger şimdilik dahil değil. Şimdi cevaplanması gereken birkaç soruyu sorup cevaplandıracağım. Neden Luffy, Roger ve Momo'nun babası Oden Zunisha'ya hüküm veremedi? Momonosuke için konuşacak olursak Roger gibi poneglifleri okuma yeteneği yok ama bin yıllık bir file emir verme yetisine sahip. Momonosuke fili duyabiliyordu ama ponegliflerin içeriklerini duyamıyordu. Hatta Luffy'nin kendisi bile henüz ponegliflerin sesini duyamamakta ama Zunisha'nın yakarışlarını ve Balık Adam Adası'ndaki deniz krallarını duyabilmekteydi. Ek olarak şunu belirtmekte fayda var. Bir şeyin sesini duyup ona hükmedemeyenler başka bir şeye hükmediyor olabilir ve hükmedemediği diğer şeylerin sadece sesini duyuyor olabilir.
Luffy Zunisha'ya hüküm veremiyorsa bu demek değildir ki başka bir şeye hüküm veremeyecek. Peki tam olarak neye? Bu soruyu da aklımızda tutalım ve yine devam edelim. Buraya kadar sesi duyanlar ve ona hükmedenlerle alakalı konuştuk. Fakat bu ses gücünün üçüncü çeşidi var. O da her şeye emir veren. Olan şeye hükmedebilen bir kişiyle karşılaştık. Yani Zunisha'ya hükmeden Momo. Peki Zunisha sonsuza dek yürüme emrini Her şeyden önce şimdi konuşmak istediğim konu Kaido ve Beyaz Sakal arasındaki ilişki. Bölüm iki: Lanetleyen ve Lanetlenen. Kaido ve ölümsüzlüğüyle ilk tanıştığımızda gücünün ne olduğu hakkında birçok teori üretildi. İlk zamanlarda okuyan insanlar ve ben de dahil olmak üzere madem ölmek istiyor denize atlasın veya birden fazla şeytan meyvesi yesin gitsin diyorduk. Ama konu o değil. Bu kadar çok ölmek isteyen birinin aklına gelmeyecek şeyler mi sanki bunlar? Yani bu dediğimiz şeyleri ya çoktandır yapıyorsa? Kaido ile alakalı teoriye başlamadan önce size birkaç bilgi vermek istiyorum. Kaido, Moria'nın tüm tayfasını ve Momo'nun ailesini öldürdü. Yaptığı suçlar yüzünden birçok kez ceza aldı ve işkence gördü. Şimdi ise Beyaz Sakal ile alakalı bir şeyler söylemeliyim. Buggy'nin dediğine göre kimse Beyaz Sakal'ın öfkesinden dolayı ona sataşamıyormuş. Yaşlılığında dahi herhangi bir Yonkou bile ona sataşmaya cesaret edememiş. Ace gelmeden önce ikinci bölük kumandan pozisyonu açıktaymış. Beyaz Sakal'ın sadece ününden dolayı değil, gücünden dolayı da korkulacak birçok yanı var. Ama ne yaparsa yapsın, başa çıkılamayacak kadar güçlü olmasının asıl sebebi ne? Gelin, neden o da Kaido'nun özellikle Beyaz Sakal'dan bahsetmesine karar verdi ki? Nereye doğru yol alacağımı anladınız değil mi? Asıl hikayemize şimdi geçiyoruz. Kaido, dünya hükümetinin ilgisini çekmeyi başarmış, One Piece'i ele geçirmek isteyen inanılmaz tehlikeli genç bir korsandı. Gecko Moria'nın tüm tayfasını katlederek yeni dünyaya vahşiliğini ve gaddarlığını duyurdu. Üst üste gelen başarılar Kaido'nun gözünü kararttı ve artık One Piece için harekete geçme vaktiydi. Fakat önünde bir engel vardı. Denizlerin hakimi Beyaz Sakal. Kaido'nun bu konudaki ilk adımı Beyaz Sakal'ın ikinci bölüğünü ve kumandanını katletmesi oldu. Bunu gören Beyaz Sakal çileden çıktı ve tüm gazabını serbest bıraktı. Kaido ile ölümcül bir savaşa tutuldular. İkisinde de büyük yaralar açıldı. Ama intikamın son hamlesi olarak Beyaz Sakal, sesi olan hükümdarlığını kullanıp Kaido'ya ölmeyi yasakladı. Ardından Kaido'yu denizin dibine yolladı ve onu sonsuza dek boğulmaya terk etti. Kaido ölmüyordu çünkü lanetlenmişti. Hareket edemiyordu çünkü şeytan meyvesi yemişti. Aylarca ve hatta yıllarca Kaido denizin dibinde boğulmanın acısını çekti.
Dünya Beyaz Sakal'ın gazabını görmüştü ve herkes onun tayfa üyeleri için neler yapabileceğini biliyordu. En sonunda Kaido bir şekilde birileri veya bir güç tarafından kurtarıldı. Kendi lanetini keşfettiği zaman önceleri bunu bir yetenek olarak düşündü ve birden fazla şeytan meyvesi yemeye başladı. Önceleri her şey güzel gidiyordu. Bir sürü zoan meyvesi yiyip yüz canavar Kaido lakabını aldı. Eski günlerine kavuşuyordu fakat daha sonradan çoklu meyvelerin ona verdiği acılar onu ölmek istemeye zorladı. Bu yüzden Beyaz Sakal'a karşı büyük bir nefreti oluştu. Hatta o kadar büyük bir nefretti ki bu, Marineford Savaşı'ndan önce bile ona saldırmaya çalıştı fakat Shanks tarafından durduruldu. Beyaz Sakal öldükten sonra ise Kaido'nun One Piece'e olan arzusu tekrar canlandı. Kaido'nun intiharı olan eğilimi ve ölememesi, Beyaz Sakal'ın inanılmaz yaşlılığına rağmen kimsenin ona sataşamaması ve diğer şeylerin temeli bu hikayeye dayanıyor. Beyaz Sakal'ın sesi olan hükümdarlığına. Peki bu yetenek nereden geliyor? Asıl iç hikaye ne? Bölüm üç. Deniz İblisi, Kayıp Yüzyıl ve D AİLESİ. Bu kısma başlamadan önce size One Piece dünyasının coğrafyasından bahsetmek istiyorum. One Piece dünyasının genel şekli Grand Line'ın yanında uzanan iki durgun kemer ve dört denizin etrafında bulunmasından ibaret. Ek olarak Grand Line gemi yolculuğuyla yol almak için ölümcül çünkü yol bulmak imkansıza yakın. Hava olayları ise doğal halden çok uzak. Şimdilik bunu aklımızda tutup önce Tanrı vardı. One Piece dünyasının yaratıcısı. Tanrı kelam etti, ona tapacak çocuklarını yarattı. Tanrı dünyayı ilk yarattığında kulları onun arzusuna itaat etmediler. Ve bin yıl önce o, yarattıklarının en güçlü olanına kelam etti. Yürü. Bu Zuneisha'ydı. Buna tanıklık eden kullar onun gazabından korktular ve yüz yıl boyunca ona tapınmaya başladılar. Kibirden uzak yüz yıl. Tanrı kullarından o kadar memnun oldu ki onlara güçler kazandıran meyveler dağıttı. Fakat hala kulların arasında isyankar olanlar vardı. Onun zorbalığı altında yaşamak istemiyorlardı. Ondan öyle nefret ediyorlardı ki onun aslında bir tanrı değil bir iblis olduğuna karar verdiler. Hiçbir tanrının tesiri altında kalmadan özgürce yaşamak isteyen bir toplum kurdular. Gizlice bilim ve felsefe üzerinde çalışmalar yapmaya başladılar isyandan olanlar. Çalışmalarla gelen bir şeyi fark ettiler. Onlar Tanrı'nın yarattığı şeyler değil, onun çocuklarıydılar. İlk önce sese hükmedebildiklerini keşfettiler.
Tanrı'ya meydan okumak için bilimsel çalışmalarını ve sesi hükümdarlıklarını kullanarak okyanusu yarattılar. Okyanusun ortasında kendi krallıklarını kurdular. Şimdilerde oraya antik krallık denir. Tanrı önceleri onlara ulaşamadı ve onlarla uğraşmak istemedi. Krallığın kurucuları kendilerine Tanrı ile alay etmek için Devil yani D dediler. D'ler sese en az Tanrı kadar hükmedebiliyorlardı. Ve onlara sonradan katılan diğer kullar da yani D olmayanlar aynı şekilde sese hükmetmeyi öğrendiler. İsyancılar Tanrı'ya savaş açtı. Antik krallık, Tanrı ve onun sadık çocukları arasında olan bir savaştı bu. İsyancılar sayıca çok azlardı fakat hazırlıklıydılar. Kendilerine üç antik silah hazırlamışlardı. Diğer kullar, hatta Tanrı bile olanları görünce şaşkınlığına hakim olamadı. Tanrı isyancıları kendi başına bırakmakla hata ettiğini anladı çünkü isyancılar sadece özgür yaşamak istemiyorlardı. Onlar Tanrı'yı öldürmek istiyorlardı. Fakat Tanrı ve onun askerleri güçlüydü. Karşı koyamayacaklarını anladıkları anda Tanrı'yı öldürmenin yolunu Rio Poneglif'ine kazıdılar. Daha sonra D'ler önce hiç kimsenin aklına gelmeyecek bir şeyi yapıp Tanrı'yı denizin dibine hapsettiler. Ve ona deniz iblisini verdiler. Sesi olan hükümdarlıklarını kullanarak dünyayı alt üst ettiler. Dünyayı yeniden düzenlediler. Deniz iblisinin bile yarattığı dünyanın rotasını bulamayacağı bir hale soktular. D olmayan kişiler ponegliflere tarihi kazıdılar ve insanların bir daha deniz iblisinin gazabını unutmamasını dilediler. Fakat hala deniz iblisine sadık olan kullar on yıllarca savaşa devam etti. Sonunda D'ler savaşı kaybedip kaçışmaya başladılar. En sonunda ateşkes ilan edildi ve deniz iblisinin ne oradan çıkmasına izin verildi ne de öldürülmesine. Sonunda birleşip bunun adına Dünya Hükümeti dediler ve tarihi insanlardan saklamak üzere and içtiler. Antik krallığa olan belgeleri yakıp yıktılar ve tarih bir efsaneye dönüştü. Bölüm dört. Son Savaş. Son Savaş, Rio Poneglif'ini çözen Luffy ve Deniz İblisi arasında gerçekleşecek. Özgür bir dünya için savaşacak olan Luffy, Deniz İblisi'ni yok edip One Piece dünyasını daha sabit bir hale getirecek. Yani bu şekilde hem harita çıkartılmış olacak hem de denizler birleşmiş olacak. Final savaşında D'nin asıl gücüne gelecek olursak. Efsaneye göre D'lerin olan hükümdarlığı öyle kuvvetliymiş ki Tanrı'nın kendisine emretmişler. Bu yüzdendir her kim onun meyvesinden yerse deniz. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.